Merhaba, hoş geldiniz. Evet, Guinevere videosundan sonra bir elde Fanny oynamak istedim. Aslında Fanny her an oynarım da belli bir yerden sonra sıkıyor. Ben de hem sizi hem de kendimi sıkmamak açısından <laughs> 2-3 günde bir falan atıyorum videolarını. Güzel, aferin lan Kimi. Abi bizim Kimi kardeşim, şuraya git lan. Teşekkür ederim de git koridoruna git, çok geri düşeceksin. Yine AFK mı? Yo. İyi. Allah Allah, şaşırdım. Çocuğun neyi var? Fırlası var. Onu ben çok rahat bir şekilde keserim o zaman. Komboyla. <laughs> Güzel. Şöyle bir kaçalım. İşte bu harikaydı. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi gidelim alt koridor. Alt koridoru oynamamam gerekiyor. Frey'i kesemem çünkü ya kolay kolay öyle. Hemen geliyorum ama ulti yeme sakın. Moskov'a geliyorum. Şurada hemen bir zırh delme yapalım. Tank epikleri var. Ama oy. O nasıl can çalma lan?
Minnettarım dostum.
Güzel. Hiçbir şekilde refleks göstermeden kestik. İttirmesine bile fırsat veremedim. Vallahi Franco <clears throat> yattı aşağıya. <laughs> Yatmamış lan. Güzel. Ama öldü bu sefer. <laughs> Güzel olsun olsun, yapacak bir şey yok. Ay.
Sanırım fazla ileri gittim.
Tiger o da güzel tuttu. Tebrik etmek lazım yani. Ya bunlar koridoru mu değiştirmiş? Niye acaba? Bilmiyorum, belki <laughs> Freya tilt olmuş, yukarı gitmek istemiştir. Bilemem. Şu ormanları alayım. Franco'nun şu an karşı ormanın görüşmemesi lazım ölmeden. Ki ben de hareket edeyim ona göre. Neyse o olacaksın. Oraya gitmeyeceğim ya. Gittiğim zaman öleceğim biliyorum. Şu bufflarımı almam lazım. Enerjim yok. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kardeşim beni bir salar mısın? Güzel. <laughs> Buff'um yokken yemin ederim enerji. <laughs> Enerjim yokken vallahi iyi denk geldik ya. İyi şey yaptık. Sen şaka. <laughs> Enerji <laughs> Blue yoktu. Teşekkürler arkadaşlar. Kolaydı. Orası benim için.
Benlik değil.
İşime geldi. Güzel oldu. Şimdi o çocuğu ultim olmadan kesmem biraz zor. O yüzden
Ne dersin?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Böyle bu tarafları kesmeyi bana mantıklı geliyor ya. Bu redleri alırken, buff'lar alırken ya da şurada falan beklerken insan sıkılıyor belli bir yerden sonra. 200 saniye tahmin ediyorsun, ondan sonra tahammül edemiyorsun. O yüzden ara sıra kestiğim zaman kusura bakmayın. Çok boş zaman geçiyor ya da ne bileyim küfür oluyor. Özellikle küfürlerde falan kırpıyorum ağırlıklı olarak. Allah.
Sanırım fazla ileri gittim.
Küfürlerde falan ağırlıklı olarak kesiyorum ki izleyen kız arkadaşlar var, erkek arkadaşlar var, çocuklar var, büyükler var. Yani <laughs> birkaç yetişkin abim var, onlar izliyor. Şimdi o adamlar burada küfürle yazıldığında onları görmesi çok ayıp. Bazısı var evinde televizyonda izliyor lan. YouTube falan <laughs> televizyonda açmış. <laughs> İzliyorlar.
Kuşum ben.
Teşekkür ederim. Onlara karşı ayıp olur. O yüzden küfür falan da günlük hayatta eden birisi de değilim.
Ben buradayım.
Günlük hayatta da küfür eden birisi değilim. O yüzden etmesinden de hoşlanmıyorum. Abi bizimkiler niye hep böyle dağınık dağınık oynuyorsunuz anlamış değilim ya. Yapma.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel kesti en azından orayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir keselim artık. Şu midi açmak istiyorum. Eudora böyle çimenle pusup teklemesi lazım. İyi mücadeleydi Franco. O7.
Kuleniz yıkıldı. Ben buradayım.
Şimdi o çocuk bizi kesebilir mi? Kesebilir. Hiç savunma eşyam yok. Büyü nüfuz ayakkabım var. O çocuk bizi keser. Güzel. Yukarı git.
Desteğe ihtiyacım var. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kardeşim sal beni.
Abim ve ben ailenin
Güzel ulti açtı bir de bağımlıya bak. Buff'um falan olaydı oynardım oraya da. Buff'um yoktu ve hiç savunma eşyası kasmadığım için kolay bir şekilde yatarım aşağı, korkuyorum. Tehlikeli. Biz o kadar öndeyiz ama hiçbir şekilde kule açamamışız. Ne oldu abi? Neyi yanlış yapıyoruz?
Dövüş için elbise giymesen
Neyi yanlış yapıyoruz? Şunu alacağım. Ondan sonra tekrardan hasar kasmaya devam edeceğim.
konulmamalıdır.
Güzel. Sisini oraya gitmiş. Ben de fırsattan istifade yetişkin bir aderit ne yapar? Tabii ki de yapışır bu kuleye ve kuleyi açar. Oyunu kule kazandırır arkadaşlar yani hiçbir şekilde. Oha.
Güzel. Güzel. Hayır gitme. Güzel. Burada çok güzel tigri var ya, tereyağından kıl çeker gibi kestik. <laughs> Güzel oldu onu kesmemiz öyle. Hard carry. Yok lan o kadar da değil.
Senin yanında savaşacağım abi.
Güzel. Burayı da kestik. Artık kuleleri açalım be arkadaşlar. Canınızı yiyeyim. Vallahi elim yoruldu ya. Moskova burada bir yerde olabilir. Benim item de bitmiş bu arada. Alalım ya hazır bitmişken. Güzel. Bir base'imizi atalım. Bir avcı darbesi ya da umutsuzluk yapacağım ya.
Benlik değil.
Bizim arkadaşlarımız aşağı ittirmişler. Güzel.
Da ileri gittim.
Lan Tigre Aegis girmiş. He, ben de korkuyorum ona. Fiske atar şey yapar diye. Bakalım senle de gidelim tamam. <laughs> Ben oyuna pek giremiyorum gün içinde. Spora falan gidiyorum. İşte okul falan var.
Asla kafese konulmamalıdır.
O yüzden her gün oynayamıyorum. Her saat oynayamıyorum. İşte saat 3'te gireceğim, saat 5'te gireceğim falan diyemiyorsun.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Biz böyle dedik mi acaba? Buradasın değil mi? Silah şurada.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Yok, sana ulti atmak istemiyorum ama canını yedim. Ya hayır. Oğlum. Agam. Lan.
Nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Şaka mısın ya? Oğlum keşke ulti... <laughs> Allah'ım ya şaka gibi bu ne? Of. Saçmalığa bakar mısın ya? Oğlum git şu çocuğu kes bari he. Abi Sicilion'a bak ya. Şaka gibi.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Yok arkadaş şaka gibi ya.
Yakalayamazsınız.
Keşke direkt ulti atsam. Keşke ultiyi atsaydım ya. Mezara falan mı götüreceğim arkadaş? Gerçi mezara götürdük.
Yanında savaşacağım abi.
<laughs> Tamam duymadınız. Bizim arkadaş takım arkadaşlarımız canavar gibi vallahi makine gibi hepsi. Ellerine sağlık. Ben şu kuleyi açmak istiyorum fırsattan istifade. Bir tur daha ittireceğim. Şu aşağı gitmeniz lazım arkadaşlar. Aşağısı var ya. Ganimet kaynıyor. Güzel. Hem kule açıyoruz hem şey yapıyoruz. Oh. Evet video kankam.
Beni görmedin.
Oy.
Bendeki bıçak.
İyi, güzel en azından. <laughs> Ulti öldü.
Sürpriz bir
Şimdi sen öyle vuranı yakmam falan vardır. Yakmaya kalır bir şey olur. Oyundan kopmayalım.
Dikiş işi mi?
Güzel.
Benlik değil. İşte seni yakaladım.
Ama kardeşim.
Hang in there.
Tehlikeli, hiç gitmenin bir anlamı yok.
Bile yakalayamazsınız.
O zaman ben girmeyeyim. Ah, ip kaçtı. Yazıyor, ip kaçıyor pardon. Ne yazdın la? Biz bunu nasıl geri alacağız?
Dikiş işi mi?
Ben girmeyeyim falan dedi insanın da yok fark etmez dedim. Tam anlayamadım ya. Hakkını helal etsin çocuk. <laughs> Aten almak lazım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Hadi arkadaşlar koşun Lord'a. Koş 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 koş. <clears throat> Şuradan Moskova falan çıkabilir.
Sürpriz bir salçayla ne dersin?
Şuradan bakalım çimende falan değilsin daha burada.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Arkadaşlar tehlikeli ama farkında mısınız? Vur bari de.
Geliyorum.
Güzel. Buff'um yok. Lord falan zıplatabilir. Tehlikeli. Allah. Kaç abi kaç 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 kaç. Bence kaç oraya.
3'te 3 attı. Düşman manyak attı. Anlaşıldı.
Yin kardeş gelme.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Bir düşmanı katletti. Buraya kadar. 2'de 2. Nerede senin? Ben buradayım.
Güzel. Şöyle dibine girdiğin zaman çakmak var. Rakip jungle alanı vurduğu için rahat kesti. <laughs> Güzel. Şimdi bizim Moskova'da Lord'u eritti vallahi ya. Kötü oldu bu. Şöyle gidelim. Şurayı da burayı almış Moskova aynen. Yine almış sandım da Moskova almış. Tek at güzel. Hop kesti. Aferin lan sana iyi. Çocuk.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kardeşim o kule şimdi kule altında ben kalırsam kızarım ama siz arkadaşlar.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Kimi aldın lan acaba? Görmedim ama. Ama sen tek yemek istiyorsun herhalde Begüm. Yani öyle peşliyorsun ki adamı. Neyini peşliyorsun ben de anlamış değilim. <laughs> Neyine güvenerekten peşliyorsun.
Bazı kuşlar asla bir kuşum ben.
Adam gibi oynayalım. Fanny ekler misin? Ekleriz kankam.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Olur.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan şöyle üst kule, alt kule açıldı. Üst kulede bir tane vursak açılır. Artık son lord'a kaldı herhalde ya. Guinevere videosunda falan ekleyeceğiz dedik ki acaba bunları arka arkaya mı ekleyeyim yoksa ayrı ayrı videolar içinde mi atayım? Emin değilim.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bilmiyorum.
Geri çekil.
<laughs> Franco bir çek lan. Aman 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 sakın.
Ulaşamayacağım bir yer var.
Oha. Artık hasar yemeye başladık. Onu seni keser. Abi Moskov'u çıkartmadığımız zaman işimiz yaş. Haberiniz olsun. Söyleyeyim size.
Düşman 2'de 2 ezip geçti.
Kardeşim kardeşim beni bir salar mısın? O Moskov'u çıkartmadığımız zaman işimiz yaş arkadaşlar. Şuradan bir satıp ayaz almak istiyorum şunu. Ama Lord'u almayın be arkadaşlar.
Kuleniz yıkıldı. İşte seni yakaladım.
Güzel.
Adım at, tutun ve süzül. Buraya kadar.
Ah, havada öldük ya. Semih'de de böyle olmuş olsun. Arkadaş saldırmanız lazım ama bak. Adamın Lord almasın tek başlarına.
Geri çekil.
Franco saldır oğlum saldır. Adamdan son dakika neyini çalmasın? <laughs>
Anlaşıldı.
Ya. <laughs> Dedim pençe açacak adam nasıl çalmayı hedefliyorsun? Çalmayı planlıyorsun diyecektim. <laughs> Allah çaldı. Güzelsin. Hadi kes oradan. Arkadan Allah'tan bunun manası yok valla. Manası olsa onu da keserdi. Kimi? Kimin hasarı yok ki ya.
De senin. Ben buradayım. İşte seni yakaladım. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzel. Bitiririz herhalde ya. Gel. Aa. <laughs>
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Vallahi hadi. Yaklaşayım da seri seri vuramasın. Aha at, ilham bastı. Saldırın hadi arkadaşlar, saldır saldır. Yarınımız yokmuş gibi saldırmamız gerekiyor. Buff'ı sen mi aldın? Al neyse al al, al bir şey olmaz.
Takımın bir
Oğlum ben kimden yedim o hasarı lan?
Omuzlayacağız.
Şimdi karşıyım full hasar kasmış. Kes onu. Güzel, eline sağlık. Bak bak. Tigre arkadan gidiyor agam benim.
Gözün
Gitti. Hepsini topladı şu an.
ben buradayım. Dikiş
Ama arkadaşlar.
hiç benlik değil.
Ne oldu abi? Bir şekilde oynayamıyorum ben artık. Güzel. Tiger bozma lan beni. Hı, güzel. Saldırmanız lazım arkadaşlar. Hadi.
Gözün nerelerde senin?
Koş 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 koş. Saldırmanız lazım. Ultime gelmesin. 7 saniye falan var.
Yakın dövüş için elbise giymesen
Hadi Franco, geçenki videoda gibi son dakika çek adamı. Oyunu bitirtelim. <laughs>
sanırım fazla ileri.
Şurayı almaya gelecektim.
Gözün nerelerdesin? İşte seni yakaladım.
Güzel. Minyon öldü herhalde. Ya da pençem öldü, tam emin değilim.
Neredesin?
La sal da beni yani. <laughs> Çıkmanız lazım arkadaşlar.
Seni görmedim.
Çıkmanız lazım. Buff'ım yok. Hiçbir şeyim yok. Aslında üste gidip oyunu bitirebilirim bu arada.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Adam orada da tek başına.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Hadi lordu alalım. İşte seni yakaladım.
Güzel. Gel vur şunu.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Oyun bitmeyebilir çünkü iki tane tutacak pikleri var orada. Sicilion.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Güzel. Onu da kestik.
Gözün nerelerdesin? Ben buradayım.
Uf. Abi doğuruyor vallahi bu çocuk.
Tamam.
Öyle artık ha. Allah Allah. Moskova minyon. <laughs> O nasıl bir sanma oğlum? Arkadaşlar saldırsanız artık. Canınızı yediklerim. Hadi saldır koş.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Vur.
İşte seni yakaladım.
Ulan ben Sicilion'u açacaktım. Low minyon gelme. Arkadaşlar saldırmanız lazım. Hadi canınızı yedim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Anlaşıldı.
Hadi ben de üstüne ittiriyorum. Hadi.
Bitmiyor abi, bitmiyor.
Bir yer var mı?
Bu nasıl maç? Keser misin? Güzel kesin çık bari de. Aslında şunu bir ölümsüzlük yapabilirim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şuradan Moskov ya da SS çıkar.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Önde tutacağım.
Ben buradayım.
Önde tutarsak kolay kolay yatmayız aşağıya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hay senin ben. Agam.
Sanırım fazla ileri git.
Hadi oğlum, hadi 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 oğlum, hadi oğlum. İp atamıyorum. Aha, o çocuk da yattı aşağıya. Güzelsin.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Adım at.
Hasara ihtiyacım var benim hala. İstediğim şekilde combo yapamıyorum. Buradan yin gelir mi acaba? Gelmedi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Buff'ım bitmek üzere. Saldırsanız var ya oyunu bitiririm bu arada.
Bazı konulmamalıdır.
Ama adamlar dönmüştür, döndü. Oğlum gitme la Eudora. Oğlum orada hepsi. Al işte Eudora'm.
Adım at.
Kardeşim. Şu yapmış olduğun hareket çok yanlış bir hareketti.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şunun çıkmasını bekliyorum. Umarım kimse buraya gelmez de. Beni gören görmüştür şimdi.
Senin yanında savaşacağım abi.
Pozisyon arıyorum şu an.
Havada işte seni yakaladım.
Sal.
Gözün nerelerde?
Sal.
Ben buradayım.
Sal beni agam ya. Oynatmıyorlar. Artık bizim işimiz yaş aga. Düştüm ben.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
O zaman Lord'a girmez herhalde. Şuna bak.
Ben buradayım. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Allah ya vallahi.
Sanırım fazla ileri gittim. İşte seni yakaladım.
Abi saldır ya vallahi battı balık yan gider. Saldır saldır. Saldırsanız arkadaşlar biter, yemin ederim biter ya. Şu vur şunu, vur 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 vur. Satmadan vurun. Arkadaş bitmiyor, yemin ederim bitmiyor ya. Baksana hepsi <laughs> aynı itemleri çıkmışlar. Bir tek Moskov full hasar kasmış. Oğlum adamın üstüne git. Niye kaçıyorsun? Canını niye yedin? Gitsene. Kimi adaletin nerede kardeşim be? Ah bir canını yedim. Adaletin nerede? Maç bitti bu arada. <laughs> O kadar oynadık oynadık maç bitti. Olsun, yapacak bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sokmamamız lazım. Moskova gelirse oyun biter. Abi hangi birimizi kurtaracak ki? Bitti maç. O kadar geldi kimse kuleye vurmadı. O kadar oyunu oyunu oyunu. <laughs> Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ben keyif aldım. Tek üzüldüğüm nokta o kadar bitirme fırsatımız varken bitirmedik ki ona yanıyorum. Kule vuracak karakterimiz yok açıkçası. 24-3-8 oyun kaybediyoruz. Sağlık olsun diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Hasar tablomu merak ediyorum. %30, 154 hasarla oynamışız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.